Bugün bir sahne gördüm. O sahneden bir Mehdi analizi yapalım. Bu Yusuf Aleyhisselam'ın dizisi var. O dizisinde mesela Yusuf Aleyhisselam daha yeni Mısır'a geçti. Mısır'da şeyle birlikte, Potifar'la birlikte saraya geçiyor. Yani kralın yanına. Kralın çocuğu istemese de Yusuf'a başını eğiyor. Tam tersi olması gerekirken normalde Mısır geleneklerinde. Bu sefer kralın çocuğu Yusuf'a boyun eğiyor. Boyun eğmek yani şey değil. Saygı amaçlı. Yoksa İslam'da boyun eğmek diye bir olay yok. Mesela Yusuf Aleyhisselam veyahut da Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf'a secde etmesi de saygı amaçlıdır. Yoksa boyun eğmek diye bir şey yok. O olayda mesela bu olayı Mehdi ile nasıl analiz edebiliriz? Aslında bu olayı güzel bir şekilde analiz edebiliriz. Çünkü Mehdi'nin hayatında da bu tarz olaylar vardır. İnsanlar istemese de Mehdi'ye saygı göstermek zorundalar. İnsanlar istemese de Mehdi'nin hayatında bazı kolaylıklar olur. Her ne kadar zorluklar içinde yaşasa o zorluklar sadece onun lider oluşunu daha güçleneceğini, daha böyle yükselme olacağını sağlan gösteriyor. Ama onun hayatında da tıpkı o Yusuf Aleyhisselam'ın dizisinde olduğu gibi, kralın çocuğu sahnesinde olduğu gibi istemese de Yusuf'a saygı amaçlı eğildi. Hatta etrafındakiler mesela o sahnede şaşırdılar. Hatta galiba kraliçe çocuğa biraz kızdı. Bu olayda olduğu gibi, yani Yusuf'un olayı nasılsa Mehdi'nin olayı da bu şekildedir. Mehdi'nin hayatında da buna yakın olaylar vardır. İnsanlar istese de istemese de bazen saygı amaçlı boyun eğiyorlar Mehdi'ye. Yani bu onlardan gelmiyor. Aslında bu neyden geliyor? Habil ile Kabil'in meselesinde olduğu gibi. Kabil Habil'i öldürüyor. Nasıl gömeceğini bilmiyor. Allah Bakara suresinde mi geçiyordu galiba? İki tane karga gönderiyor. Kargalardan biri diğerini örtüyor toprak ile. Kabil de bunu görüyor. Yani bu bir sahnedir. Bu sahne Kabil'in bir yönüyle ilham almasıdır. Bir yönüyle bir şeyleri öğrenmesidir. Yani vahiy illa içten gelecek değildir. Yani bir sahne olarak da gelir. Kafirlere de vahiy gelir. Müşriklere de, örneğin Tesla'nın icatları veyahut da ne bileyim elektriğin icadı, Einstein'ın icatları, bunlar tamamen ilham yoluyladır. Yani kendi kafalarından, tabii yine çalışacaksın. Allah çalışmayı seviyor. Yani çabalayacaksın. Bedava ekmek fare kapanında olur. Yani İslam'da bu tarz şeyler yok. Keramet gelecek, şeyhim beni iyileştirecek. İslam'da olmayan şeyler. Tamam, keramet vardır ama keramet sünnetullah değildir. Sünnetullah'a aykırıdır. Sünnetullah'a aykırı bir şekilde davranmayınız. Batılılar bu yüzden güçlendi. Gerçeğe veyahut da gerçeklik algısından uzaklaşmamak için. Yani tarihin en güçlü adamı Mehdi. Peki bu şeyi de analiz edelim. Tarihin en güçlü adamı.
Mehdi dediğimiz zaten yani önceki peygamberlere baktığımız zaman tamam onlar da güçlüydü ama onlar gücünü göstermedi. Veyahut da Allah onları sınırladı. Yani tıpkı neyde olduğu gibi mesela Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi. Musa Aleyhisselam tarihin en güçlü insanı değil. O üstün kılınmış bir nebidir. Tarihin en güçlü insanı Mehdi'dir. Açık ara bence. Çünkü diğer peygamberlere baktığımız zaman bir bölgede veyahut da tamam mesela Süleyman Aleyhisselam'da da hadise geçiyor. Dünyanın tümüyle muhatap oldu. Ama onda da mesela bu kadar globallaşma veyahut da bu kadar nüfus yoktu. Mesele de orada. Nüfusun fazla olması gerekiyor. Onda da işte Mehdi'ye tabi olacak bu sıfat. Tarihin en güçlü adamı. Bu yüzden bazı şeyler ona istese de istemese de boyun eğer. Tıpkı Yusuf'un durumunda olduğu gibi. Ha, bu sahne rivayetlerde veyahut da ne bileyim kutsal kitaplarda geçmeyebilir ama bu sahne Yusuf'un başına geldi. Diğer peygamberlerin başına da geldi. Yani Allah katında elçiler daima üstündürler. Onlar kötü durumda da olsa, iyi durumda da olsa veyahut da Allah'a çok yakın konumda da olsa veyahut da biraz o konudan uzaklaşsalar bile yine konumları değişmiyor. Dereceleri değişmiyor. Yani Mehdi'nin kendisi bile günahkar olsa bile veyahut da en büyük günahı bile işlese bile yine onun derecesi de değişme olmaz. Yani insanlar istese de istemese de bazen ona boyun eğmek zorundalar. Bu da şeyden geliyor işte Habil ile Kabil'in durumunda. Yani Mehdi'nin kendisini şüpheli bilmesi bundan kaynaklı. Yani bazı olaylar onun etrafına cereyan oluyor. Çünkü tarihin en güçlü adamı olacaktır. Tarihin en güçlü insanı. Bunun için bazı şeylerin onun etrafına şekillenmesi gerekiyor. Kendisini bilmesi gerekiyor, şüphelenmesi gerekiyor. Kendisini bilmeyen bir insan bir harekat geliştiremez. Kendisini bilmeyen bir insan bir metot geliştiremez. Diyorlar ki ya bu Mehdi kendisini bilmez. 7 alim onu bulacak. Sonra diyecek ki sen Mehdi'sin. He, 7 alim. 7 alim kim ki Mehdi'yi bulacak, köşeye sıkıştıracak. Mehdi dediğin zaten lider karakterdir. Tarihin en güçlü insanı. 7 alimi mi takar? Burada hadisi analiz et. 7 alim bir şeyi simgeliyor. Rukun makam bir şeyi simgeliyor. Kabe'yi değil, Kabe ile İstanbul'u. Kabe ile İstanbul arasında 7 alim bizzat senin gördüğün 7 alim de değildir. Ha, Allahu alem. O 7 alim de şey olabilir yani. Bizim görmediğimiz 7 alim olabilir ama bizim yaptığımız analize 7 alim farklı bir şeydir. Yani bizzat insan olan bir alim değildir. Burada farklı alimler de farklı argümanlar, farklı bir tespit de olabilir. Yani bizzat 7 tane insan beklemeyiniz. Ha bu diyorlar ki ya bilmem ne şu şeyhi, şu cemaatin şeyhi 7 alimden biridir. Öyle bir şey yok.
Allah katında salih insan kimdir? Kur'an'da yer alır. 7 alim Kur'an'da yer alan o zaman salih insanlardan biri olmak zorundadır. Yani Allah'ın haram kıldığını haram, helal kıldığını da helalleştiren alimler alimdir. Allah ırkçılığı, fuhşiyatı, torpili, rüşveti, adaletsizliği men etti. Düşmanın bile olsa adaletsizle davranamazsın diye emir verdi. Sen bu emri geçersiz kıldın. Menfaatler uğruna, soyut kavramlar uğruna. Sonra diyorsun ki ben alimim. Sen alim falan değilsin. Sen şeytanın manevi çocuğu oldun. Sen bu ahir zamandaki münafıklardan veyahut da ne bileyim seviyesi düşük, kendini alim zanneden, tebliğ metodunu anlamayan peygamberin tebliğ metodu. Örneğin peygamberin tebliğ metodunda Ebu Cehil'den korkup sabahtan akşama kadar fakirlere öğüt vermek yoktu. Hiçbir peygamberde bu yoktu. Sabahtan akşama kadar sadece güçlülerle muhatap oldular. Nuh Aleyhisselam kavmin ileri gelenleriyle, Yusuf Aleyhisselam zaten sarayla, Yakup Aleyhisselam veyahut da diğer peygamberler, Musa Aleyhisselam Firavun'la muhatap oldu. Firavun'un karşısına kim dikilecekti Musa'dan başka? Kimse dikilemedi. Peygamber Ebu Cehil'le muhatap oldu. Yani gelip de sabahtan akşama kadar fakir kesime öğüt vermediler. Bu tebliğ metoduna aykırı bir metottur. Bu zamandaki kendini alim zannedenler sabahtan akşama kadar saçma sapan şeylerle muhatap oluyorlar. Bunu yapmayınız. Çünkü Allah sizden böyle bir şey emretmedi. Bu da size dereceniz de yükselmez. Çünkü senin dereceni yükselten peygamberdir. Sen peygambere bakarak dereceni yükseltirsin. Yani sen bu durumda şu var. Senin bu dünyadaki bütün şanın, şerefin peygamberden geçiyor. Sen peygambere ne kadar benzersen senin şanın, şerefin yükselir. Sen peygamberden ne kadar uzaklaşırsan senin şanın ve şerefin düşer. Peygamber adaletsiz değildi. Peygamber güçlerden korkmuyordu. Peygamber sabahtan akşama kadar fakirlere öğüt vermiyordu. Tebliğ metodu budur. Peygamber komşusu açken tok yatan bizden değildir dedi. Yani ilk önce komşundan sorumlusun. Başka ırklardan değil. Başka kişilerden değil. Sen bu metodu aykırı davranıyorsun. Sonra diyorsun ki ya biz şeyiz. Biz bu dünyadaki ahir zamanın ashab-ı keyfleriyiz bir de diyorlar. Ashab-ı keyf. Yani o cesur insanlar. Sen kim? Ashab-ı keyf olmak kim? Bunların size kandırmasına izin vermeyiniz. Zaten Mehdi dediğimiz lider bir insandır. Ne alimi takar, ne siyasetçileri takar. Allah katına. Ha burada iyi siyasetçiler ayrıdır. Bizim bahsettiğimiz zalim. Ve altta biraz kötü olsa da bir şey olmaz. Çünkü ahir zamanda artık kötülük her yere işlenir. Her insan bir nevi kötüdür. Yani bunu diyemezsin. Ya büyük bir hata işledi. Bu bundan kasıt değildir.
Ahir zamanda insanlar artık harama tamamen bulaştı. Yani faiz olur yahut da diğer büyük günah, kebair günahlara bulaştı. Bulaşmayan insan kalmadı. Allah'ın iyileri olabilir, orası ayrıdır. Ama kim dese ki ben harama bulaşmıyorum, ben şeyim, bu yalancıdır. Kezzaptır. Yani sabahtan akşama kadar dedikodu yapar, malperesttir, mal toplar. 70 yaşına, 80 yaşına gelir, bir çocuğa 100 TL vermez. Sonra der ki ben Allah'ın iyi kullarından biriyim, haram işlemiyorum. Onun kafasındaki haram şeydir, zinadır. Halbuki <laughs> haramdan kasıt senin mal toplamandır. Haramdan kasıt senin cömert olmamandır. Haramdan kasıt senin adaletsiz siyasetçileri desteklemendir. Kur'an'da geçer, zulmedenlere meyletmeyiniz. Bak kalbinle bile beğeni yapma. Yoksa ateş sana da dokunur. Kur'an'da ayettir. Zalimlere meyletme diyor. Zalim kimdir? Adaletsizlik davrananlar, torpili, rüşveti, hayasızlığı ve namaz düşmanlığını, cin düşmanlığını yaygınlaştıranlar. Yani Mehdi hiç kimseyi takmaz. İyiler hariç. Bütün bunları ele aldığımız zaman zaten tarihin en güçlü adamı açık ara Mehdi olarak gelecektir. Yani onun önceden bazı şeyleri fark etmesi gerekiyor. Kendine bulması gerekiyor. Örneğin Yusuf Aleyhisselam o sahnesinde olduğu gibi. Çünkü o sahne gözüme çarptı ve analiz yaptık. Yani bizim analizlerimiz de 3 aşağı 5 yukarı bu şekildedir. İnsanlar diyor ki nasıl analiz yapıyorsun? Bir şeyler gözüme çarpıyor, analiz ediyoruz. Yusuf'un sahnesi önüme geldi. Yusuf Aleyhisselam'ın, Yusuf Aleyhisselam demeyelim ki. O dizi yine şeydir, Yusuf değildir. Ha burada İran dizileri mesela İranlar çekti o Yusuf dizisini. İranlar hakikaten tebriki hak ediyor. Örneğin Türkiye'dekiler yapamaz böyle bir dizi. Yusuf dizisi veyahut da ne bileyim Çağrı filmi. Bu onların kapasitesini aşar. Geçen yıllardaydı galiba. 4-5 yıl, o 5-6 yıl önce şey dediler. Hazreti Hamza filmini çekeceğiz. Hazreti Hamza'yı şey oynasın, Kenan İmirzaoğlu. Ne alakası var Hazreti Hamza'nın Kenan İmirzaoğlu'yla? Türk mantığı budur. Yakışıklı erkek, güzel kız. Birbirlerine aşık olacak. Dizilerin mantığı genelde budur. Türkiye'deki diziler. Birkaç tanesi hariç. Sonra diyorlar ki ya biz neden etki edemiyoruz? Etki edemiyorsun. Bu mantıktan uzaklaş. Bak İranlar gerçeğe yakın dizi çekti. Çağrı filmini sen çekemedin, başaramadın, başaramıyorsun. Çünkü senin mantığın yanlış. Güzel erkekle ne alakası var? Yakışıklı erkekle Hazreti Hamza'nın ne alakası var? Hazreti Hamza dediğin yapılı bir insandır, cesur bir insandır. O yürüdüğü zaman ölüm bile ondan korkar. Öyle bir karakter getirmen gerekiyor. Yani Kenan İmirzaoğlu zayıf bir karakterdir. Ne alakası var Hazreti Hamza ile alakası? Neyse, bütün bu söylediklerimize yine en doğrusunu Rahman bilir.